Ellerimi tuttu ve hayatımda sınırlarımı aşmasına izin verdiğim ilk kişi oldu. Ama aramızda büyük bir fark vardı. Ben ona aşkla bağlanmıştım, o ise sadece kendi amaçları için benimle birlikteydi. Her sabah beni uyandıran ses, içinde yaşadığım cehennemi bana hatırlatıyordu. Gözüm yine komodinin üzerindeki fotoğrafa takıldı. Üzerinde hala toz birikmemişti. Çünkü yeni bir insan artık sadece bir fotoğrafa dönüşmüştü. Onunla konuşmak dışında yapabileceğim hiçbir şey kalmamıştı. O gittikten sonra dünyam karardı. O beni terk etmeden önce ona bu kadar bağımlı olacağımı asla düşünmezdim. Çünkü her zaman bağımsız bir kadın olmak istemiştim. Babamın dediği gibi Nergis kendi ayakları üzerinde duran biridir. Ama şimdi beş yaşında bir çocuk gibi yardıma muhtaç hissediyordum ve artık her şey için çok geçti. O dönemde kendimi tamamen derslerime vermiştim. Hep başarılı bir öğrenci olmak istemiştim ve bu yüzden ailemle çok fazla vakit geçiremiyordum. O yüzden en son hatırladığım şey kız kardeşimin bana söylediği şu cümleydi. Nergis, annem sürekli göğsünü tutuyor, elini hiç çekmiyor. Sen belki daha iyi anlarsın, bir şeyleri fark edebilirsin. Ona, merak etme, yarın onu doktora götürürüm dedim. Ama o yarın hiç gelmedi. Annem o sabah bizi terk etti. Ardında sadece cansız bir beden bıraktı ve ben onu bir doktora götürme fırsatını bile bulamadım. Onu toprağa verdikten sonra içimde hep bir suçluluk duygusu oldu. Sanki annemin ölümü benim suçumdu. Herkes bana, sen onun için en iyi evlattın, her zaman onun gurur kaynağı oldun diyordu. Ama bu sözler bana huzur vermiyordu. Sanki annem dirilip bana gerçekten böyle hissetmediğini söylemeden rahat edemeyecektim. O olaydan sonra okulu bıraktım. Babam beni toparlamaya çalıştı ama hiçbir şey işe yaramıyordu. Kendimi ancak kız kardeşim için biraz olsun toparladım. Çünkü onun bana ihtiyacı vardı. O da artık çocuk değildi ama yine de ben en azından üniversiteye başlamış, hayatı biraz olsun tanımıştım. Ama Nuray için bu kadarını söyleyemezdim. Bu yüzden en azından güçlü görünmeye çalışıyordum. Her şey normaldi. Ta ki babam yeniden evlenmeye karar verene kadar. Ailemiz ne çok dindardı ne de belli katı kuralları vardı. Yani babamın evlenmesi zorunlu değildi. Ama yine de o kadar hızlı bu kararı verdi ki bazen onun anneme gerçekten sadık olup olmadığını düşünmeden edemiyordum. Üstelik babamın seçtiği kişi mahallemizden biriydi. Adı Nesrin'di. Eşi vefat etmişti ve iki yıldır duldu. Ama asıl sorun onun annemin en yakın arkadaşı olmasıydı. Herkes bu duruma şüpheyle yaklaşıyordu. Halalarım bile, bari bir yıl bekleseydin diye babama tepki gösterdi. Ama o kimseyi dinlemedi. Belki babamın yeniden evlenmesi hakkıydı.
Ama ben ve kardeşim henüz annemin ölümünü bile kabullenememiştik. Daha onun yokluğuna alışamamışken yerini başkası almıştı. Babam bizim rızamızı beklemeden Nesrin'le evlendi ve kısa sürede bizimle yaşamaya başladı. İlk günden belliydi ki Nesrin'in bana karşı özel bir nefreti vardı. Nuray'a iyi davranıyordu ama bana hep mesafeli ve soğuktu. Ben kardeşim için sabretmeye çalışıyordum ama bazen gerçekten dayanılmaz oluyordu. İki yıl geçti ve bir gün artık dayanamayıp ona sordum. Benden neden bu kadar nefret ediyorsun? Ona böyle açık bir soru sorduğumda hiç beklemediğim bir cevap verdi. Çünkü yüzün annenin aynısı. Seni gördükçe onun hala burada olduğunu hissediyorum. Sanki onun gölgesi benim üzerimde. Bunu duyunca içimde yıllardır saklı tuttuğum bir düşünce ağzımdan çıktı. Yoksa vicdan azabı mı çekiyorsun? Sonuçta en iyi sen bilirsin. Belki de annem hayattayken siz zaten bir şeyler yaşamıştınız. Bu sözler onu çılgına çevirdi. Bana iftira atma. Asla böyle bir şey yapmadım diye bağırdı. Ama ne kadar çok savunmaya geçtiyse içimdeki şüpheler de o kadar arttı. O gün aramızda büyük bir kavga çıktı. İçimde tuttuğum her şeyi ona söyledim. Ama babam eve gelir gelmez Nesrin her şeyi ona anlattı ve beni suçlu çıkardı. Babam bir kez bile benim tarafımı tutmadı. Beni suçladı, Nesrin'i savundu. O gün hissettiğim yalnızlığı tarif edemem. Annemin ölümüyle sanki tüm dünyam yıkılmıştı. Babamın da artık arkamda olmadığını hissedince gerçekten yapayalnız kaldığımı anladım. Ama yine de Nuray için ayakta kalmam gerektiğini biliyordum. Bazen aklımdan kötü düşünceler geçiyordu. Evden kaçıp onları kendi hallerine bırakmak istiyordum. Ama Nuray'ı tek başına bırakmaya içim el vermiyordu. Sonra bir gün sanki Allah bana bir fırsat sundu. Bir otobüste gözyaşlarımı tutamıyordum. Yanımda yaşlı bir kadın oturuyordu. Elinde tesbih vardı ve sürekli dua ediyordu. Bir anda elini elim üzerine koydu ve "Kızım, eğer kalbin kırık ve çaresiz hissediyorsan sana bir dua öğreteyim. Bunu sürekli tekrar et, ruhun huzur bulur" dedi. Ben dindar bir ailede büyümemiştim. Hatta başörtülü bile değildim. Ama o an umurumda değildi. Sadece içimdeki acının biraz olsun hafiflemesini istiyordum. Kadının söylediklerini dikkatle dinledim. Sonra bana şunları söyledi. Bazen insanın ruhu dinlenmeye ihtiyaç duyar. Bir gün bir camiye git, orada biraz otur. Kimseyle konuşmak zorunda değilsin. Sadece Allah ile baş başa kal, içini dök. Ne yaşadıysan hepsini anlat. Ondan yardım iste.
O an sanki bir ışık yanmıştı içimde. Belki de gerçekten ihtiyacım olan şey biraz huzur bulmaktı. O gün o kadından ayrıldıktan sonra onun söylediklerinin aklımdan çıkacağını düşünmüştüm. Ama gece yastığa başımı koyduğumda içimden bir ses onun öğrettiği duaları tekrar etmemi söylüyordu. Kendimi bu fikre kaptırmıştım. Gerçi yapabileceğime pek inanmadım. Babamın bu durumla dalga geçeceğine ve benim bu halimi asla hoş karşılamayacağına emindim. Ama o gece içimden gelen sese uydum ve duaları tekrar etmeye başladım. Gözlerim yavaş yavaş kapandı ve o şekilde uyuyakaldım. Sabah uyandığımda elimde bir tesbih vardı. O an gece nasıl geçtiğini hatırladım. O gün ilk işim tırnaklarımdaki ojeyi silmek oldu. O andan itibaren karar verdim. Namaz kılacağım ve asla bırakmayacağım. Sanki Allah'la bir anlaşma yapmıştım. Eğer bana huzur verirse ben de onun iyi bir kulu olacaktım. Ama yaşadığım evde bu değişim kolay olmayacaktı. Çünkü üvey annem Nesrin modern bir kadındı, kendine çok bakardı ve bu tür şeylerden hoşlanmazdı. Ben de bugüne kadar böyle konulara hiç ilgi duymamıştım ama sanki o yaşlı kadının sözleri içimde bir şeyleri değiştirmişti. O gün Nesrin ojelerimin silindiğini fark etti ve alaycı bir şekilde "Nergis Hanım, ne oldu? Artık oje sürmek istemiyor musun?" diye sordu. Tartışmaya girmek istemedim. "Sadece biraz değişiklik yapmak istedim" dedim. Ama Nesrin peşimi bırakmıyordu. Sonunda ona gerçeği söyledim. "Bundan sonra namaz kılacağım ve hayatımda bazı değişiklikler yapacağım. Umarım sizin için bir sakıncası yoktur." Nesrin küçümseyerek güldü. "Ne oldu? Gökyüzü mü yere indi de böyle bir karar verdin? Daha önce böyle şeyleri hiç istemezdin." Ona cevap vermedim, odama çekildim. Elime uzun zamandır almadığım kitapları aldım, okumaya başladım. Kendimi Nesrin'in sözlerinden uzaklaştırmaya çalışıyordum. Derken ezan sesi duyuldu. O an aklıma takıldı. Benim seccadem neredeydi? Evde kimin nerede namaz kıldığını bilmiyordum. Çekine çekine Nesrin'e sordum. Evde seccade var mı? O yine alaycı bir şekilde güldü ve "Kimse namaz kılmıyor ki, sadece bir tane var. O da misafir geldiğinde kullanılıyor" dedi. Seccadeyi bulup odama gittim. Uzun bir tunik giydim, şalımı elimden geldiğince düzgün bağlamaya çalıştım. Sonra namaza durdum. Namaz kılmayı çok iyi bilmiyordum ama bildiğim kadarını yapmaya çalıştım. O gün uzun bir aradan sonra ilk namazımı kıldım. Akşam babam eve geldiğinde Nesrin ona her şeyi anlatmıştı. Babam da aynı Nesrin gibi gülerek, "Kızım, başına ne geldiyse daha kötü olmuşsun. Tam düzeleceğin yerde iyice sapıttın. Neyse, bu senin seçimin ama sakın bizi de bu işlere bulaştırmaya kalkma" dedi.
İçimden, merak etme, senin ibadet edip etmemen umurumda değil. Ben sadece kendim için buradayım dedim. O günden sonra kimse bana karışmadı. Bir ay boyunca düzenli namaz kıldım ama hala camiye gitmeye cesaret edememiştim. İçimde bir korku vardı. Giyim tarzım nedeniyle oraya gidersem dışlanacağımı düşünüyordum. Ama Nesrin ve babamın davranışları beni o kadar üzüyordu ki içimden kendime bir söz verdim. Belki hiçbir zaman mükemmel bir kul olamam ama asla evli bir adamın hayatına girmeyeceğim. Günler geçti, ben bu yeni hayatıma alıştım. Artık eskisi gibi olamıyordum. Ve fark ettim ki kardeşim Nuray da beni örnek alıyordu. O zaten bana çok bağlıydı ve sadece benimle dertleşebiliyordu. Onun da benim gibi olması için örnek olmaya çalışıyordum. Çünkü Nuray da büyümüştü ama geçmişte yaşadığı olaylar onu içine kapanık bir kız yapmıştı. Bir süre sonra kıyafetlerimi değiştirmeye başladım. Uzun tunikler, geniş mantolar aldım. Şalımı nasıl düzgün bağlayacağımı öğrendim ve sonra camiye gitmeye başladım. Bütün namazlarımı camide kılmaya başladım. Cuma günleri cami daha sakinken uzun süre orada kalıp dua ediyordum. Camideki bazı kadınlar benim değişimimi fark ettiler ve bana sordular, "Nasıl oldu da bu yolu seçtin? Belli ki başından beri dindar biri değildin." Benim hikayem birçok insana farklı geliyordu. Çünkü çoğu insan ailesinin baskısıyla veya çevresinin etkisiyle bu yolu seçiyordu. Ama ben özgür irademle buradaydım. Bir gün camideki yaşlı kadınlardan biri bana, "Sen bu yola yeni girdin. Belki bir hocayla konuşup ondan rehberlik alırsan daha iyi olur," dedi. O öneriyi kabul ettim. Çünkü artık dua etmek, ibadet etmek benim için bir alışkanlık haline gelmişti. Ne zaman üzülsem, ne zaman kendimi kaybolmuş hissetsem, camiye gidiyor ve orada içimi döküyordum. Bu benim için gerçek bir dönüşümdü ve artık geçmişteki acılarımın beni şekillendirmesine izin vermemeye kararlıydım. O dönemde sadece ibadet etmekle kalmayıp aynı zamanda eğitimime de devam etmek istiyordum. Ancak bu kez ilahiyat okumak istiyordum. İnancımı daha iyi anlamak, bilinçli bir şekilde bu yolu seçtiğimi bilmek istiyordum. O yaşlı kadının sözleri beni derinden etkilemişti. Bir cuma namazından sonra caminin avlusunda bekledim. Caminin imamı dışarı çıktığında onunla konuşmak için yanına yaklaştım. Adını önceden öğrenmiştim. Mehmet Yıldız. Oldukça genç ve temiz giyimliydi. Açıkçası bir imamın böyle genç ve bakımlı olacağını hiç düşünmemiştim. Ona selam verdim, kendimi tanıttım ve böylece ilk sohbetimiz gerçekleşti. Beni Nergis Hanım, ben de onu hocam olarak hitap ediyordum. Mehmet Hoca, Kur'an ve tefsir okumaya olan ilgimi fark edince artık camide sık sık buluşuyorduk. Bana dersler veriyor, sorularımı yanıtlıyordu. Ancak birbirimizin hayatına dair çok az şey biliyorduk. Ben o zamanlar Nuray'ın sorumluluğunu taşıdığım için evlilik düşüncesinde bile değildim. Ama zamanla, farkında olmadan Mehmet'e karşı hislerim oluşmaya başladı.
İlk kez bir erkekle birlikteyken kalbimin hızla attığını hissediyordum. Ondan hoşlanıyordum ve içten içe onun da bana aynı duyguları beslediğini biliyordum. Günler geçtikçe aramızdaki yakınlık arttı. Artık sadece camide değil, kütüphanede de buluşuyor, birlikte kitap okuyorduk. Ancak hiçbir zaman geçmişimiz hakkında konuşmamıştık. Mehmet'in sade ve dürüst biri olması ona güvenmemi sağlıyordu. Ve nihayet bir gün o da duygularını dile getirdi. Beni sevdiğini söylediğinde ben de tüm utangaçlığımı bir kenara bıraktım ve ona ilk aşkım olduğunu itiraf ettim. Onunla geçirdiğim zaman boyunca geleceğe dair hiçbir kötü düşüncem yoktu. Çünkü Mehmet en başından beri evlilik niyetiyle bu ilişkiye başladığını söylemişti. Üstelik bir din adamıydı ve benim iffetime zarar verecek biri olamazdı. Bir süre sonra imam nikahı kıydı ve o günden sonra ilişkimiz daha da farklı bir boyuta ulaştı. Ona o kadar bağlanmıştım ki artık Nuray bile eskisi kadar aklıma gelmiyordu. O bazen bu duruma tepki gösteriyordu ama ben onu ikna ediyor. Sen de kendi yolunu bulmalısın, ben de yalnızdım ve kimse bana yardım etmedi diyerek kendimi haklı çıkarmaya çalışıyordum. Bir gün Mehmet, seni biriyle tanıştırmak istiyorum ama bu tanışma seni biraz şaşırtabilir dedi. Ne demek istediğini anlayamamıştım ama üzerine de fazla gitmedim. İlk başta bunun annesiyle ilgili olduğunu düşündüm. Ertesi gün buluşmak için hazırlandım. Mehmet beni aldı ve birlikte bir yere gittik. Ancak bir evin kapısında durduk. Kapıyı genç bir kadın açtı. Onun evin hizmetçisi olduğunu söyleyerek bizi içeri buyur etti. İçeri girdiğimde hastalıklı bir kadın kanepeye uzanmış haldeydi. Rengi solgundu ama beni görünce hafifçe gülümsedi ve elimi tuttu. Bir anda küçük bir çocuk içeri girdi. Yürümekte bile zorlanıyordu ama doğruca Mehmet'e koştu. Mehmet, beni şaşkınlık içinde görünce çocuğu kucağıma doğru uzatarak "Bu Mehtap'ın kızı, onu seveceğini umuyorum" dedi. O an şok geçirdim. O an içimden bir ses beni kandırdı. O zaten evli diyor diye bağırıyordu. Kadına döndüm, sonra tekrar Mehmet'e baktım. Öfkeyle sen evliydin öyle mi diye sordum. Mehmet sakinleşmem için beni ikna etmeye çalıştı. Bu kadın benim eşim ama ağır bir hastalığı var ve yakında beni terk edecek. Ben de Mehtap için en iyi anneyi bulmak istiyorum. O kadın elimi sıktı, gözlerimin içine baktı. Sesi çıkmıyordu ama başıyla Mehmet'in söylediklerini onayladı. Mehmet, ben önce eşime söyledim. Seni sevdiğimi, senin Mehtap için iyi bir anne olacağını düşündüğümü anlattım. Sonra da senin fotoğrafını gösterdim. O da kabul etti dedi. Gözlerimden yaşlar akıyordu. Elimi o kadının elinden çektim ve ayağa kalkarak ben başka bir kadının üzerine eş olmak istemem dedim. Mehmet, bunu senden istemiyorum. Onun vefatından sonra seninle evleneceğim. Ama Mehtap'ın hiçbir zaman annesiz kalmasını istemiyorum dedi.
O evden hızla çıktım. İçimde büyük bir çelişki vardı. Bir yandan Mehmet'in iyi bir adam olduğunu biliyordum. Diğer yandan bir başkasının yerine geçmek istemiyordum. Ve o an aklıma Nesrin geldi. Belki o da annemin ölümünü beklemiş ve her şeyi biliyordu ama hiçbir şey söylememişti. Günler geçti. Camide Mehmet'i her gördüğümde yanında küçük Mehtap da oluyordu. O kadar masumdu ki onu kollarıma almak, annesi gibi olmak istiyordum. İki hafta boyunca düşündüm. Sonunda içimde bir ses. "Bu evliliği kabul etmelisin," dedi. Kısa bir süre sonra Mehmet'in eşi vefat etti. Ben onu çok fazla tanımıyordum ama içimden bir parçam büyük bir acı hissediyordu. Birkaç ay sonra Mehmet bana evlenme teklif etti. Ailem artık dindar olduğum için benimle pek ilgilenmiyordu. Babam, "Nasıl istiyorsan öyle yap," diyerek evlenmeme izin verdi. Mehmet'le evlendikten sonra tüm ilgim Mehtap'a yöneldi. Onu her şeyim gibi görüyordum. Tek korkum Nesrin gibi bir üvey anne olmaktı. Onun yaşattığı duyguları Mehtap'a asla yaşatmak istemiyordum. Yıllar geçti, biz bir aile olduk. Dört yıl sonra artık kendi çocuğumu da kucağıma almak istiyordum. Çünkü Mehtap büyümüş, okula başlamıştı. Ama ne kadar denesek de hamile kalamıyordum. Beni en çok endişelendiren şey buydu. Sonunda doktor kontrolüne gittik ve öğrendik ki ben asla anne olamayacağım. Bunu duyduğumda yıkıldım. Ama sonra anladım ki her şeyde bir hikmet vardı. Belki de Allah bana Mehtap'ı nasip etmişti ve o artık benim kızımdı. Bugün o olayın üzerinden on yıl geçti. Mehmet'le mutlu bir hayatımız var. Dahası Nuray da iyi bir evlilik yaptı ve eğitimini tamamladı. Şimdi geriye dönüp baktığımda anlıyorum ki hayatta her şey göründüğü gibi değildir. Bazen kader bizi bilmediğimiz yollara sürükler ve gerçekleri sadece Allah bilir.